Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz Avukat Gökhan Vural. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Vural Hukuk Bürosu'nun kurucu avukatıyım. dört senedir bu işi yapmaktayım. Ee, elimden geldiği kadar imar hukuku, kentsel dönüşüm, kadastro kanunu alanlarında hizmet vermeye çalışmaktayım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle kat mülkiyeti nedir? Bir apartmanda kat mülkiyeti sisteminin işleyişi hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. Kat mülkiyeti e, yönetim planı vasıtasıyla düzenlenen ve ortak alanlar, bağımsız bölümler ve diğer taşınmaza bağlı alanların nasıl kullanılacağını ve bunların sorumluluğunu ne şekilde üstlenileceğini düzenleyen bir hukuk dalıdır.
Hı, çok önemli bir konu. Peki kat mülkiyeti uygulamalarında kat malikleri arasında yaşanan en yaygın sorunlar?
Aidat ödememe ve ortak giderlere katılmama, özellikle hani diğer kat maliklerine sorun yaşatacak akıntılar gibi, ne bileyim hani e,
Maalesef. Hı hı. Yani ben en üst katta oturmuyorum. Ben niye çatı tamiratı için para ödüyorum?
yapayım gibi ya da ben asansörü kullanmıyorum, en aşağı kattayım, neden bunun parasını vereyim gibi sorunlarla karşı karşıya kalabiliyor malikler.
Maalesef. Peki kat e, maliklerinin aidat ödeme yükümlülükleriyle ilgili yaşanan hukuki sorunlar hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Bunların ödemelerinde faiz uygulaması aylık yüzde beştir. Esasında Kat Malikleri Kurulu tarafından karar alındıktan sonra bunun yüzde beş hani faiziyle beraber alınması, aylık yüzde beş faizi bu arada mümkündür. Kat irtifakından kat mülkiyetine geçiş için yapılan işlemlerde ise iki ay içinde ödenmeyen meblağların noter yoluyla ihtar edilmesi halinde kat irtifakı sahibi kat malikinin yerinden edilip o bölümün bir başkasına, yani e, farklı bir bağımsız bölüm sahibine tevdiği mümkündür. Kat mülkiyetine konuysa eğer bu yer, bu durumda yine e, iki takvim yılı içinde en az üç aidatı ödememesi gerekmekte. Bunun için de mahkemeden karar alınması lazım. Sonuç olarak hani e, iki şık daha var. Burada ahlaka, adaba aykırı, randevu yeri olarak kullanma gibi farklı uygulamalar olması veya mahkemenin öde gereğini yerine getir dediği kararları bir yıl içinde yerine getirmemesi halinde de yine diğer bağımsız bölümlere sahiplerine veya üçüncü kişilere satışı mümkün.
Evet. Peki imar planı değişikliklerinin yerel yönetimler ve kat malikleri üzerindeki etkileri?
Yerel malikler üzerindeki etkileri tabii geri dönülmez oluyor. Çünkü imar e, imar değişiklikleri alanda emsal, nüfus planı gibi durumları içerdiğinden dolayı e, belki de yoğunlaşmaya veya e, nüfusun azalmasına sebebiyet verdiğinizden hani daireniz küçülebiliyor. Farklı nedenlerden dolayı daireniz büyüyebiliyor. Bu tip durumlar sizi zaten etkiliyor.
Bunlar hani bunlar gibi hususlar karşıya çıkıyor veya zemin alanınız değiştiği takdirde taşınmazın yerinden kaldırılması gerekiyor. Fakat bunun mümkün olmayacağından yıkılması da gerekebiliyor. Bu tip durumlarla karşı karşıya kalabiliyor kat malikleri. Onlar için önemli bir husus esasen.
Peki kentsel dönüşüm projelerinde yapıların yeniden inşası ile ilgili olarak uygulamada yaşanan en büyük zorluklar hakkında ne söylersiniz?
Üç tane zorluk var burada esasen. Birincisi e, kat maliklerinin kendi açgözlülüğü. Şöyle özetleyelim.
Maalesef.
E, bir kat maliki e, kontratın hani biliyorsunuz kat maliklerinin arsa payına bağlı olarak yüzde elli birinin onay verdiği bir sözleşmenin uygulanması durumu var. Ancak bir kat maliki çıkıp da mesela buna ben daha fazla pay istiyorum, ben e, daha güzel bir yer istiyorum şeklinde karşı çıkabiliyor. Bu durumda hani e, dava açıp da süreci geciktirebiliyor. İkinci olarak e, müteahhitin açgözlülüğü durumu söz konusu olabiliyor. yüzde elli birlerle anlaşmayı yaptığı takdirde diğerlerini hiçe sayan kararlar alabiliyorlar. Çünkü biliyorsunuz hani e, bağımsız bölümlerin dağıtımına iş geldiğinde Lebi Derya çok güzel bir yeri olan, değeri diğer maliklerin kat kat üstünde olabilen bir kat malikini Bodrum'da küçücük bir daire veya depoya hapsedebiliyorlar.
Çok farklı.
E, bu tip sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorlar kat malikleri.
Çok önemli gerçekten.
Üçüncüsü de bunun belediye ayağı. Belediye de e, ifraz isteyip terke zorluyor malikleri. Esasen bu üçü de yasak. Yani dava yoluyla iptal edilebilen işlemler çeşitli şekillerde ama yani bunların önüne e, dava etmeden de geçemiyorsunuz. Bu üç hususla daha çok karşı karşıya kalıyoruz.
Çok büyük problemler var.
Evet.
Bu kentsel dönüşüm konusunda özellikle anlaşmazlıklar çok büyük e, ve uzun sürebiliyor, değil mi?
Evet.
Yani bunlar için böyle maksimum bir süre var mı? Çünkü bir kişi problem yaratıyor, imza atmıyor, bir türlü başlanamıyor, insanlar kirada kalıyor.
Tabii bunun için dava açmak zorunda kalıyorsunuz. Ee, yani şimdi dava açıldıktan sonra da zaten hani e, şimdi daha doğrusu aslında hani sözleşmeyi siz öne sürdüğünüz, e, anlaştığınız kat malikleri olarak işlem yürümeye devam ediyor. Ancak bu kat maliki sorun çıkarırsa dava açıyor ve yürütmenin durdurması kararı alıyor. Kesinlikle zaten o binanın inşası duruyor artık. O saatten sonra siz ne yaparsanız yapın onu önlemenin imkanı yok.
Maalesef. Büyük kayıp.
Büyük kayıp çok, yani kira alacağınızdan olabiliyorsunuz.
Maalesef.
Kendiniz dışarıda kalıp daha fazla zarara yol açabilirsiniz için ancak e, yani ilk satış toplantısına kadar, belediyenin düzenleyeceği ilk satış toplantısına kadar malikin bir şekilde imza atmaya ikna edilmesi gerekiyor.
Maalesef.
Genellikle dava açtığı için çok da mümkün olmuyor ama dediğim gibi hani bu dediğim yönetmelik gereği yerine getirirse zaten o da sözleşmenin tarafı olmuş oluyor.
Evet. Peki orman e, kadastrosu konusuna geçelim. Nedir ve orman alanlarının belirlenmesine hukuki süreç nasıl işler?
Orman kadastrosu konusunda iki A ve iki B olmak üzere iki tane tanım var altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı kanunun getirdiği.
Hı hı.
Hani bu tanımlar gereği e, biri e, Yani ikisi de orman alanını düzenlediği için, orman da bizim anayasamızla düzenlendiği için hazinenin elinde kalan önemli mallardan. Bunların belirlemesini iki A olduğunda Orman Genel Müdürlüğü, ancak iki B alanları olduğunda ise Defterdarlık Mal Müdürlükleri yapıyor. Bunlar genellikle Aralık iki bin on bire kadar kullanımı herhangi birine tahsis edilen yerler varsa, yani eğer Aralık iki bin on bire kadar
Bir kuruma gibi mi? Yani birine dediğiniz bir işletmeye mi?
şöyle, yani oraların genelde bir tahsis edilen şahsı oluyor. Oralar kaçak olarak işgal edilip e, yani işgal edilip kullanılan yerler olduğundan dolayı birilerine tahsis ediliyor.
Hmm, şahs. Hmm, maalesef.
Bu da kullanma kadastrosu yoluyla yapılıyor. Dediğim gibi bunu yapanlar da iki A ise Orman Genel Müdürlüğü, iki B ise e, defterdarlık veya mal müdürlüğü. Lakin bunların satın alınması gerekiyor malikler tarafından. Fakat bu yol kapandı. on altı Aralık iki bin on dokuz tarihi itibariyle iki yıllık bir süreye tabiydi. Bu, bu yol e, onlar için kapandı, işgal edenler için. Lakin herhangi bir şekilde e, orman kadastrosu yoluyla kendi tapulu arazisi ormana katılanlar için normalde bu on altı Aralık iki bin on dokuza kadar dediğimiz gibi gene bedelsiz alım olarak söz konusuydu. Çünkü bunların zaten tapusu vardı. Ama eğer isterlerse hala medeni kanun gereği tapu sicilinden devletin sorumlu yoluna giderek davalarını açıp tazminatlarını alabilir.
Evet. Ormanları keserek siteler yapanlar var. Bu da çok acı.
Tabii. Tabii.
Yani bunlara bir yaptırım falan uygulanabiliyor mu?
Orman kanunu gereğince cezalar ve hani yaptırımlar mevcut. Bunların zaten rejim usulü ödemesi söz konusu oluyor. Yıkım kararları da mevcut bunlar hakkında. Lakin dediğim gibi hani eğer on altı hani Aralık iki bin on bire kadar kullanılıyorsa, ki kullanılmış oluyor bunların çoğu. Bunların çoğu ceza almadan yoluna devam edebiliyor. Çünkü devlet tarafından kanunla tanınmış bir kazanılmış hak gibi bir durum söz konusu.
Maalesef. Maalesef. E, diyorlar ki işte biz yeni ağaç fidanları diktik. Biz bunu yapıyoruz ama o ağaç fidanı ne kadar sürede büyüyecek de o orman haline gelecek, değil mi?
Tabii. Tabii.
Aslında çok büyük kayıp.
Büyük kayıp, büyük kayıp. Esasında devlet için de büyük kayıp çünkü hem işleteceği hem de koruyacağı alanlardan oluyor.
Yani büyük. Hı.
Herkes kaybediyor.
Bizim ihtiyacımız var yani ormanlara. Bizim e, özellikle İstanbul'da ormanlık alanlar o kadar azaldı ki.
Herkes kaybediyor.
Yani temiz bir havaya sahip olmak için orman lazım bize.
Tabii yani bunların kentsel dönüşüm projelerine ilişkin olanları dahi var yani. Hani e, bu alanların bunlara konu olması dahi söz konusu yani.
Hı hı. Maalesef çok önemli bir konu. Ormanlarımızın daha genişlemesi lazım. E, olanlarının da korunması lazım.
Tabii zaten yargıda da buna ilişkin içtihatlar var. Mesela eylemli ormanlı, eylemli orman alanı dedikleri yerler var.
Hı hı. Ne demek?
Orman yani şimdi toprak e, yani orman toprağıyla da orman sayılıyor.
Hı hı.
Buna bağlı olarak eğer hani e, orman niteliğini koruyan ancak hani üstündeki orman bir şekilde Yok edilmiş veya katledilmiş alanların yeniden ağaçlanması durumunda burayı da ormana katabiliyor. E, orman kadastrosu yoluyla.
O da çok önemli. Gökhan Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi ama programımızın sonuna yaklaştık.
Teşekkür ederim.
Çok mühim konular. Son olarak orman kadastrosu ve kentsel dönüşüm projeleri arasındaki potansiyel çatışmalar nasıl çözülür?
Dediğim gibi eğer hak sahipliği konusunda bir sıkıntı varsa bunun öncelikle satın alım yoluyla veya e, başvuru yoluyla bedelsiz olaraktan da bahsettik. On, onlar yoluyla giderilmesi gerekiyordu. Eğer bu giderilmediyse bu iki şekilde bu durumda hak, arsada hak sahibi olunamayacağından kentsel dönüşüm projelerinde de yer alınmayacaktır. Ancak hani e, konutların bedellerini ödemek suretiyle yer alındığına ilişkin durumlar var ve mevcut. Yani buna ilişkin teklifler yapılıyor maliklere genelde.
Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi aydınlattınız. Daha nice başarılar diliyoruz.
Umuyorum, sağ olun. Ben de aynısı teşekkür ederim.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Avukat Gökhan Vural'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.